Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pro League Soccer serimizi dördüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar sadece Menemen Spor yorumu geldi. Ajan YouTuber diye bir kanaldan. İşte orada ise Menemen Spor geldi. O Süper Lig'de olmadığı için maalesef onu seçemiyoruz. Tek gelen yorum o olduğu için yani ne yapacağımızı onun için herhalde Fenerbahçe'de devam ederiz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size fikstürümüzü göstereceğiz. Son, son maçımız böyle olmuştu. Bunda beraber oynadık. Yanlış hatırlamıyorsam. O maçtan beri oynamadık. Ve sonraki tura kadar simulate edeceğiz. Kazayla simulate edebilirim. Simulate edene kadar bay bay. Arkadaşlar hazırsanız ikinci maçtayız. İlk maçı üç bir yenmiştik. Ve oyunda geçen sezonda deplasman golü yoktu. Deplasman golü olmadığı için iki gol belki uzatmalar. üç gol e, onların tur atlaması, beraberlik ya da bizim galibiyetimiz ise çeyrek finale atlamamız. Haydi başarılar diliyoruz Fenerbahçe'mize. Replik, Romagollini, Calabria, Calabria. Elimden geldiğince telaffuz etmeye çalışacağım. Derken Rossi, Rossi sol kanattan bindirdi. Rossi, Rossi verdi pasını Salih'e. Salih! Henüz maçın dördüncü dakikası, skor dört bir. Neyse arkadaşlar, bir şey oldu. Salih. İşte bu. dört. Saat daha on bir olduğu için pek bağıramam artık. Oruç tutmadığımız için sonra kadar uyumuyoruz. Onun için şey bağırmayacağım. Bağıramam. Uyuyanlar var. Rossi derken Rossi ortaladı. Metehan. Rossi yerde karar faul. Ve kim kullanacak? Diego Rossi. Rossi ortaladı. Genelde İrfan Can kullanırdı. Derken Mert. Mert Sağlam. Arkadaşlar bu arada Osayi Samuel'i ben oraya koyacağım. Bu daha ee, neredesin Osayi Samuel? Belki Osayi Samuel. Seni genelde böyle kullanıyorlar. Sana da sol bek lazım. Biz de onun için Philip Nova'yı mı tercih ediyoruz? Attila Szalai olsun. Tamam.
Oha. Özür dilerim. Yani o kadar da şey mi olur arkadaşlar? doksan yediden seksen üç. Ondan büyük. Rossi. Ali. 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 Top az farkla kaçtı. Arkadaşlar bu arada hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ben bunu birinci gün çekiyorum. Herhalde iki ya da üçüncü gün atarım. Bilmiyorum ne zaman atacağımı. Ama birinci gün atamayacağımı söyleyeyim derken İrfan Can, İrfan Can dribbling halinde. İrfan Can, İrfan Can bir çalım daha deneyecek. İrfan Can mükemmel çalım. Pardon. Ama gene kenetlendim. Henüz atakları yok. Bright Osayi Samuel. Orada süratini konuşturması için orayı bir Osayi Samuel uygun gördüm derken top ağlarımızda. Leo. Altay ne yaptın Altay? Olsun. Olsun, henüz avantaj bizde. İki gol daha atmamaları için dua edeceğiz. Salih. Salih. Mükemmel pas Metehan'a. Metehan. Metehan. iki bir. iki bir. İşte bu. Arkadaşlar bu arada Pro League Soccer serisinin devamı için hangi takımla devam edeceğimi söyleyeyim. Benim aklımda Fenerbahçe'den sonra önce dört büyükler var. Dört büyüklerden seçmenizi istiyorum. Seçer, dört büyüklerden seçmenizi istiyorum değil, yanlış oldu. Seçerseniz mutlu olurum çünkü dört büyüklerden devam edeceğiz. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor. Bunlardan biri. Ve Şampiyonlar Ligi ilerlemelerimiz kilit. Yani Şampiyonlar Ligi'ni kazandın. Bu arada oyuncu ilerlemeleri de kilit. Zalai hani doksan yedi ya. Artık doksan yedi değil. Eski overall'u. Neyse arkadaşlar. Metehan. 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 altı iki. Milan. Milan. Bir tane takımıyla daha. Aman bir tane takımın takımını daha yeniyoruz. Yenmeye yakınız. Tur atlayacağız. Metehan. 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 Hat-trick'e gidiyor. Metehan Mike Maignan. Bir zahmet bunu da kurtarsın değil mi?
Mihajais. Saj. Aman Mihajais. Mihajais topu içeride tutamadı. Theo Hernandez. Kesi. Rebic. Bazılarının ismini biliyorum arkadaşlar Milan'daki. Hakan Çalhanoğlu'nu biliyordum bir de. Onu bilmeyen mi var? Çok yakından attın ama olmaz ki böyle. Çok yakından attın. Böyle olmaz. Ali. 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 Ali bir çalım. Ali mükemmel çalım. Ali. Ali. Metehan. Metehan. En sevdiğim süper kahraman Spider-Man'e takılmayın derken bu slak gol şansı değildi de gol olma ihtimali vardı. Attila Szalai. Szalai seksen üçlük olmasına rağmen iyi oynuyor Szalai. Herhalde doksan yedilik olsaydı. Uy! doksan yedilik olsaydı kesin skor. Tahminen, kesin demeyelim. Tahminimce dört iki ya da toplam skor olarak yedi üç olabilirdi. Metehan ortaladı. Salih gelmedi top. Attila, Szalai. Arkadaşlar bu arada Attila ile ilgili Türk hükümdarlar ile ilgili, komutanlar ile ilgili video gelmesini izliyorsanız tarih videoları. Hedefimiz e, küçük kitle abonesine sahibiz. Biz, e, onun için abone olan herkesin like atması gerekiyor. sekiz, sekiz like gelirse Türk hükümdarları ile ilgili bilgi vereceğiz. Ama part part. Önce Metehan, sonra Attila derken Metehan, Metehan, Metehan. Milan'ın umutlarının fişini çekiyoruz. Metehan. Dakika seksen bir. seksen ikinci dakikaya gireceğiz. Girdik. Tomori. Kaan bu maç hemen hemen Kaan'a hiç top gelmedi bu maçta. Learo, Attila Szalai uzaklaştırdı. Ali, Ali, Ali gidiyor. Ali, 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 Ali gol atarsa Ali, Ali beş iki. Birazcık kolay oldu bu.
Çok kolay oldu. Birazcık demeyelim de yani çok kolay oldu. Toplam skor dokuz üç yapar mıyız? İşte artık umutlarınız kalmasın yani. En ufak bir umudunuz olmasın yani. Olursa zaten o umutlarınızı da birazdan keseriz. Hakem devam ettirir. Ya hakem! Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.